Hassa'dan geçip İskenderun'a gidecek inşallah.
Olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Amanos tünellerini açtık. Nasıl açtık? Aşkla açtık. Sevdayla açtık. Dağlar nasıl deliniyor? Dağları delen güç Sadullah Bakanımın yüreğindeki Hatay sevgisidir. Hatay muhabbetidir değerli arkadaşlar. Şimdi Allah izin verirse, Yüce Mevlam nasip ederse, ayın 30'unu gördüğümüz zaman bu bölge yerel kalkınmanın da lideri olacak, birincisi olacak inşallah. Biz Gaziantep'te, burada Sadullah Bakan'ın el ele vereceğiz. Ankara'yı zaten biliyoruz. Başbakanımız zaten bizi hiç kırmadı, kırmayacak. Hatay ne talep ediyorsa o olacak. Hatay çok daha güçlü ve büyük günler görecek inşallah.
Hakkın adamı, hakkın aşığı, o milyonların umut ışığı. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Oldu her zaman sözünün eri, çıktı yoldan dönmedi geri. Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan. Kararlıdır davasında
Bir de bakandan bakana, vekilden vekile, insandan insana da fark var. Ben hem hukuk devleti normlarında nasıl mücadele ettiğini biliyorum. Bir kere az konuşup çok iş yapan adam. Çok potansiyeli olan, çok akıllı olan bir adam. Beni tanıyan bilir, inanmadığım hiçbir şey söylemem. Ciğerimden konuşurum, Bilerek konuşurum. Bir taraftan bunu yaptı. Bugün Avrupa'da İnsan Hakları Mahkemesi'nin önünde davalar, dosyalar kabarmıştı. En son raporlar eğer çok olumlu bir şekilde geliyorsa bu işin başındaki kişinin ne kadar önemli olduğunu bize gösteriyor. Ama bir o kadar daha önemli. Aile Bakanı iken buraya geldiğim zaman gördüm. Hatay için, Hatay'da yapılacak bütün çalışmalar için ne kadar büyük heyecan duyduğunu, gayret ettiğinin birebir şahidiyim. Allah'ın izniyle Büyükşehir Başkanlığı koltuğuna oturtturduğumuz zaman Hatay uçacak inşallah hep beraber. O yüzden değerli arkadaşlarım, önümüzde muhteşem bir zafer var. Ayın 30'unda güneş başka doğacak.